ARMLESS'tan hepinize arkadaşlar, ben Yusuf yepyeni ARMLESS'tan hepinize selamlar gençler. Ben Yusuf, yepyeni bir Standoff iki rekabetçi videosuna daha hoş geldiniz bu ananı. Bugün yanımda Discord agalarından Rex var. Ee, siz de açıklama kısmındaki Discord'umuza gelerek videolarıma konuk olabilirsiniz. Ayrıca Discord'umuza donate mantığını ekledik. Yani yüz T L bağışta bulunarak Discord'umuzda özel rol sahibi olabiliyorsunuz iki ay boyunca. Ayrıyeten sizlere oyun içindeki kendi klanımı alıyorum. Ayrıyeten bak. Oğlum uçan pompik geldi lan, hayırdır lan. Ayrıyeten size bir de sevgimi sunuyorum. Videoları alıyorum. Daha ne yapayım? Ya yüz T L'ye full hizmet, daha ne yapayım ya? Haha. Koşu yoluna ARMLESS. Bu arada söylemeyi unuttum. Geçen videoya köpek gibi like gelmiş, deli gibi like gelmiş. Siz manyaksınız, siz çılgınsınız. O yüzden bu videoya bir challenge koyuyorum. Bu videoya yeni bir rekabet videosu için tamı tamına doksan like istiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki like atınca ne oluyor? Like atınca beni desteklemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Videolarımın daha fazla insana önerilmesi için destekte bulunmuş oluyorsunuz. Ve oyun başlamadı, ben boşu boşuna kendi kendime konuştum. <laughs> Evet efendim, tekrar giriş yapmaya üşendiğim için direkt yine bir maç başlattık ve silahımı yere attım. Pardon, neyse. Alırım yol üstü. B oynuyoruz. Biraz parlaklık ayarlayalım. Let's go. Mid'i darlamak istiyorum. Helal. Helal lan size. Evet efendim, bu güzel tabanca roundu sizlerden tamı tamına doksan like bekliyorum. Desteğiniz için teşekkür ederim. Bildiğiniz üzere her söylediğim like geldiğinde yeni bir video atıyorum. Ee, sizleri seviyorum. Son müttefik videosuna elli beş istedim. Gene yetmiş attınız. Siz manyaksınız. Siz çılgınsınız. Ee, çok teşekkür ediyorum desteğiniz için. Videonun başında da söylediğim üzere bu like'lar bizim kanalımızın daha fazla insana duyurulması için çok önemli.
Hop selamünaleyküm. <laughs> ARMLESS bebeğim. Kendilerini Armless'la karıştıran birkaç arkadaş pompalıyla öyle oynayabileceklerini zannediyorlar. Long var. Umarım takım arkadaşlarım vurabilir. Umarım beni çıkıp öldürmez o. Çok iyi. Bak sen nerede püstün? Senin merdivende ne işin var? Nasıl? Abi sattı ya bizimkiler. Yok satmamış lan. Bakayım. Heh, helal patladı. İyi güzel güzel aldık. Bu arada rankım e, altın dört, sonra bana kalkıp demeyin. E sen Silver'lara karşı oynuyorsun da babam da öyle oynar da. Çok enerjim bugün, evet doğrudur. Ee, umarım arka plan sesinde bir sıkıntı yoktur. Bu arada kıyamet kopacak ya yakında. Woohoo! ARMLESS bebeğim. Rifle oynuyorum ben yani. Ve entry alıyorum iki tane. Yatın lan aşağı. yedi H P ile üç kişi vurur ARMLESS. Pardon. Birini otuz H P ile vurdum. Birini yedi H P ile, birini de full H P ile. Oğlum bak şu videoya var ya doksan like gelmezse çok üzülürüm lan. Atın lan. Ne olacak lan? Elinizde mi yapışır lan buton? E, götüme mi sokayım illa? Ama o kadar iyi oynuyorum ki çocuğa oynaması için fırsat kalmıyor yani. Çok mutlu oluyorum o yüzden. Vuramadım. Evet bizimki de vuramadı. Öldüm Rex. Hadi Rex. Ee, bir hata yaptım. Kalkansız Ahmet çektim, siz yapmayın.
Ee, bizim bomba nerede? Aga bizim bomba nerede? Göremiyorum haritada. Yine benim körlüğüm bu arada tuttu. Heh, şükür. Güzel bait. Güzel bait. O bomba patladı bu arada. Sülalesi gelse bombayı çözemez. Helal lan Rex. Adamım benim. Bak ben biliyorum abi. Adam benim Discord'uma sabahtan akşama takılan adam. Oynayışını biliyorum. Eline sağlık kardeşim. Aa gidelim şimdi de. Bombayı biraz kötü attım, benim hatam. Evet, çok kötü oynadım. Ya tamam, bombayı oturttum ama çok kötü oynadım yani orada. Niye ben de bilmiyorum. Dikkatim anlık dağıldı. A V M arkadaşlar da pek iyi oynamıyor. Göt etti lan beni adam. Helal lan sana. Bizim arkadaşı izleyelim. Ah lan, bombayı oturdu. Bak şuradan var ya, soldaki pencereden aşağı atarsa en az iki kili var. Geldi. Helal Rex. Evet. Short. Hadi oğlum.
Şunu yapmayın arkadaşlar. Bakın bu e, aşağılamak için <laughs> kesinlikle söylemiyorum. Umarım video izleyenler beni yanlış anlamaz. Şunu kesinlikle yapmayın. E, fight pozisyonunda takım arkadaşınız fight'tayken siz shift'le beklemeyin arkada. Tamam belki e, tek seferlik dikkat dağınık olur ama oyunun başından beri tüm takım arkadaşlarımla bu sorunu yaşıyorum ben. E, takım arkadaşınız fight'taysa destek olun, arkasında olun. Of, çok iyi vurdu beni bu arada. Pingi kaç onun? elli dokuz pingi bir tık yüksekmiş. Bir tık çok az yüksekmiş. Ee, benimki de yüksek olduğu için hiç fark etmedim. Ama çok iyi vurdu, helal olsun.
Rex ne yapıyorsun lan? Hadi oğlum vurursun. Bakmış Brezilya'nın bu bayrağını oynuyor eleman. İyi başladım, devam ettiremedim o iyi oynayışımı. Ah lan.
Güzel. Helal kardeşime. Bu arada iyi başladık. Ee, C T'de bence garanti parçalayacağız ya. Bakalım atabilecek var mı? Yok. O zaman bir değişiklik yapıp M P'de oynayacağım. Kardeşim sen kendini ARMLESS mı zannediyorsun? O pompalı ne öyle? Bak shit basmıyorum. Takım arkadaşım site girdi, ben de girdim ona. Yetişebilecek mi? Yetiştim. Şöyle bir prefire atıyorum. Rakip darlamasın diye. Helal oğlum. Takım oyunu abi, bu kadar basit. Bu kadar basit. Dur teşekkür de edelim. Silah attı. Ee, oyun sırasında sohbet okumuyorum. Belki anlamsız sohbet ettiğimi <laughs> düşünebilirsiniz. Oyun sırasında sohbeti okuyamıyorum. Yazılar çok ufak olduğu için gözlerim yoruluyor. Bu sefer rakibi görmekte zorlanıyorum. Kardeşim bak. Sen ARMLESS değilsin, artık kendine gel. Allah ya, ne, ne bu ARMLESS fanlığı ya? Ne bu ARMLESS hayranlığı ya?
Smoke'un içine molly attı. Bak örneğin biz A'dayız, tamam bekliyoruz. Bizim bomba B'ye gidiyor. Bunu yapmayın gençler. Bunlar size yapılmaması gerekenler örnekler olsun. Zaten round bitti. Çok basit oluyor lan.
Like tamamı on tane daha vursam da başa artı on dokuz olsam. Sizce yapabilir miyim? üç roundda on vurmam lazım. O zaman başlasın edelim. Nerede bizim eleman? Adamım benim. Örneğin misal üç A geldiler, yanlış abi, yapmamaları lazımdı. Ha, adam çıldırdı bak, bak B'ye giriyorsun, var mısınız? üç niye ne yapıyorsunuz? Oo.
Allah abi ya. İyi oynuyor çocuk ya. İyi oynuyor. Bak ne dedim abi? Ne dedim? Adam iyi oynuyor bak. on dört vurmuş. Oyunun başına ilk üç round bir öldüren adam on dört vurmuş. Gel abi. Gel at üzerimden. Gel. Gel bekleme sen. Sen aptal gibi bekliyorsun. Ah merdiven üstündeymiş, görmedim. Hadi oğlum Rex. O beş yedi sen var ya ace bile atarsın. Ben adamı biliyorum. Gördü. Helal lan sana. Oynamalı, oynamalı. Takım arkadaşını yalnız bırakmamalı. Oynamalı. Bakmamalı. Şu an bakmayacak abi. Tek yapması gereken o. O flash'ı niye attıysa artık bu da. Oynamayacaksın. Adam çünkü kördü yani. Flash işe yaradı. A döndüler. Hızlı oynamaları lazım çünkü öbür adam daha yardım edemez yani. Bayağı uzakta. Ama bekliyorlar. Çünkü Rex'in sağlığı az, mümkün de pompalısı var da. Aslında bu oyun taktiklerini size video içerisinde anlatmak istiyorum. Ee, ama özel video istiyorsunuz benden. Böyle haritalara özel taktik falan diye. Adam A K on ikide yukarıda bekliyor. Tek yapması gereken savunmak bak. Helal lan Rex. Helal lan Rex. Çözmüş oğlum, görmedim ben. Oha. Helal lan sana.
Helal lan sana. Şimdi abi ARMLESS taktiği işte. Bak dört kişi geliyor benle A'ya bak. Bunu hiçbir zaman unutmayın. A iki kişi, B üç kişi alınır. Gerekirse B dört denir. Misal dönün abi dön. Öyle bekleyeceğim abi. Sabaha kadar bekleyeceğim. Geldiler. Ama bir tanesini alabildim. Oraya bakmazlar mı? Helal olsun valla. Bakın hangisiyse. Adam bir tane öldürmesine rağmen deneyimli yani, bakıyor. Bu arada silahın ucu orada belli etmez. Sağa doğru bakıyorsunuz ya. Sağa doğru baktığınızda silahın ucu kimse fark edemez. Çöz. Helal. Hadi oğlum. Helal lan sana Rex. Helal lan sana. Helal lan sana. Adam gibi adam ya. Helal lan. Adamım benim ya. Hadi biraz ARMLESS tarzı oyun yapalım. Bak bu sefer idealdi. Bu sefer iyi taktikti. Ses aldığımda pikleyeceğim. Pingim mi var? Yok, tamam. Adamlar B'de, midden gelmelerini önleyeceğim. Evet gençler, çok hızlı çok zevkli bir maç oldu. Ee, çok iyi oynayamadım. Elimden geleni yaptım ama ilk roundlarda çok iyiydim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, bir sonraki video için doksan like. Artık kırk. Üf, bitsin öyle biz de bitirelim. Bir sonraki videoda Phoenix olmayı çok istiyorum. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.